Şu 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 mu şu Koş ziyaretçi parkına. Kadri'nin anasıyla bacısı gelmiş yine. Anam yapamayacağım ben yok yok. Oğlum oğlum saçmalama bak Kadri gelmeden bitirelim şu işi. Hadi aslanım hadi güzelim. Hadi tamam hadi. hadi. Tamam ama sen gelmemeden. Ha? Sen gelme gelme gelmeni istemiyorum ben seni. Şu bir dakika bir dakika bir dakika. Ya alaydaki en iyi arkadaşım ben değil miyim kardeşim ya? Yardım etmeyecek miyiz arkadaşımızın aşkına? Arkadaş, arkadaşın çöp çatanıdır bir yerde. <laughs> bırakmışları <işleri>, bırak Vedat. <laughs> o kevkenin Zati'yle girdiğin iddiaya bu temiz aşkımı ben alet dedim mi? Yürü Mesut'un gidelim. Hadi gidelim, hadi, yürü, hadi yürü. yürü, koş, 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 koş. koş, koş. <laughs> Kep gidiyor, kerkeriz Zati. Kep gidiyor. Canım kardeşim, benim birazdan o kızın elini de tutacak, yanağından da öpecek. <laughs> bu gözlüklü fil kızı öpsün, arkasından gelsin, bir de beni öpsün. Şaşkın lan bu. Şimdi ben ikinizi de öpeceğim ha. Bir susun ya. Gerçek aşka hürmet duyun. Hürmetli teyzeciğim. Ay hoş geldin Gürbüz evladım. Gürbüz değil teyze. Gökhan, Gökhan sırım Ankara. Ay öyle demek istemedim ben de. Hani yanaklarım böyle al al pek bir gürbüz gibi duruyorsun ya o bakımdan dedim. Aşk olsun ama teyzeciğim. Bu tombul görüntümün altında ince ruhlu, kırılgan, zarif, filinta gibi bir kalbim var. Gel oğlum geç otur. Börekler getirdim gene. Kaynanan seviyormuş. İnşallah teyzeciğim. Ben de sizi çok sevdim. Efendim? Yok bir şey dedim Ver eline bir. Geç oğlum geç. Oh, bak saygıdan dolayı annesini gelini öptü. Kızla herhangi bir münasebet söz konusu değil. Herhalde şaşkın. Benim canım kardeşim birazdan o kızın elini de tutacak. <laughs> Bu mu tutacak? Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Oley be! Kep gitti, tiklik bitti. Canım kardeşim benim, eli eline değdi. Kim verdi bu taktikleri kardeşime? Ben. Kör yemişçi, nerede eli eline değdi? Henüz acele etme, bir dur. Neredeyse benim kalbim duracak. Ya bir durun kalpsizler ya. Ee, Kadri abi yok mu? Yok evladım, biz de onu bekliyoruz. Ha. İyi ben gidip onu çağırayım o zaman. Siz de baş boşu başına beklemeyin. İyi günler. İyi günler evladım. Seyfi, bir saat içinde bütün bölüğü kantinde istiyorum. Emredersiniz komutanım. Hangi alarm durumu? Alarm durumu değil. Sirenler çalmayacak. Emredersiniz komutanım. Ağlama be kardeşim ya. Sana kız mı yok ya? Takma kafana. <laughs> Artık senin de takmana gerek yok kafana. <laughs> Yemişti sana dime dim mi kep gitti kep gitti kep gitti kep gitti. İstersen kamuflajı da al be kardeşim ya. Burada arkadaşım kahroluyor. Ben kepe mi düşüneceğim? yapma be şişik. Bak sen böyle üzgün olunca ben de kahroluyorum be. Hadi lan gül işte be, hadi gül ya. Of. Oh. Vedat. Canım yanıyor. İçim acıyor Vedat. Elimi tutmadı. Yüzüme bile bakmadı. Ağlama lan. Aşıkların acemisi. <laughs> Beni de ağlatacaksın şimdi. De rezil olacağız alaya. Tamam lan.